Dünya televizyon tarihinde bir ilk. Bugüne kadar Hazreti Habil'in mezarı Suriye'de olduğu çok söylenmişti. Habil ve Kabil'in ilk cinayetin işlendiği yere Cüneyt Sezer bizzat kendisi gitti. Rahmet Yolu belgeseli çekti. O belgeselden de bir kesit göstereceğiz size. Hocam sizi ayağa alsak ve daha da konuşacağımız konu var.
Eyvallah.
Sadece bu konu değil. Hatta şunu da vereyim mi hocam size? Cüneyt hocam şunu da vereyim size.
Evet, tamam.
Orada gösterirsiniz. Sesi var mı bilmiyorum görüntünün ama
Teşekkürler. Tabii,
Suriye deniliyordu Habil'in mezarı.
evet, şimdi
Bununla ilgili çok şey yazılmıştı, çizilmişti. Neresiymiş hocam?
tabii önce ilkleri konuşabildiğimiz için sana ve ekibe Beyaz TV'ye bir teşekkürü tekrardan borç bilirim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Çünkü Siyonistler, hep anlattığımız bir şey var. En çok tarih yazıcılığıyla uğraştıkları için bir tarihi iyi yazarlar, bir de bonoları ve faizi iyi yazarlar bu adamlar. Eli kalem kağıt tutan en kadim topluluk bunlar olduğu için döndüler geldiler, dediler ki Habil Kabil, biliyorsunuz Muharref Tevrat'ta da geçtiği üzere birbirleriyle girdikleri bir çatışma var. İkisi birbirlerinin kardeşleriyle kendi doğumları anındaki batın doğumlarıyla evlenemiyorlar. Diğer batından doğanlarla evlenecekler. Yani Habil Kabil'le aynı anda doğan kızla evlenmek zorunda. Kabil de Habil'le aynı anda doğan kızla evlenmek zorunda. İnsanlık tarihinin başlangıç noktasındayız. Evrim gibi bir saçmalığa inanmıyorsanız eğer, bilimsel yolla asla geçemedi.
Teoriden öteye geçememiş bir şeydir zaten evrim.
Başından sonuna hala ispatlanmaya çalışılan en büyük inanç evrimdir. En büyük inanç. İspatı yok. Şimdi geldik buraya. Burada ise şöyle bir gerçek var. Şimdi biz biliyoruz ki Hazreti Adem'le Havva anamız buluştukları yer Mekke'de Arafat Meydanı. Ama Yahudilerin, Siyonistlerin bunu dünya tarihinden hep silmeleri lazım. O yüzden Adem'i bir başka yerde, Havva anamızı başka bir yerde gösterip sonuçta böyle de bir cinayet var, kitapta yazıyor. Bunu kendilerine en yakın noktaya getirmeleri lazım. Ve bizim bildiğimiz bir şey var. Habil, Kabil ilk doğan çocuklar arasında ilk insanlık grubu bu. Bu grubun yaşadığı bölge Arafat bölgesi ve Arafat'ın güneyinde ise Taif şehri var. Bu şehir kadim ırmakları olan, ormanları olan, bizim de belgeselimizde Hazreti Adem Efendimizin gezdiği bütün bölgeleri çekerken ciddi anlamda soru işaretimiz şuydu. Şimdi eğer Habil'le Kabil birbirleriyle anlaşamayıp Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği üzere Kabil Habil'i öldürdüyse bu öldürme fiilinin gerçekleştiği yer o insanların ilk yaşadıkları bölge olmak zorunda. Peki Suriye'de Kaysun Dağı'nda var olan ve bugün bize Habil olan anlatılan ismin öldürüldüğü anda gömüldüğünü Kur'an-ı Kerim'deki ayetten biliyoruz. Çünkü ayet-i kerime bize şunu ifade ediyor. Kabil Habil'i öldürdü.
Bir nisyana düştü, nefsine uydu, öldürdü. Sonra ilk defa bir ölü gördü. Nasıl gömeceğini bilmiyor. Bir karga gönderdi Hazreti Allah tabiri caizse. Karga toprağı eşeledi, o da oraya gömdü. Yani olay cinayet mahallinde oluyor.
Evet.
Cinayet mahallinde bu gömünün gerçekleşmesi gerekiyor.
Gömülüyor.
Peki bu cinayet nerede işlenebilir? Biz biliyoruz ki Habil'le Kabil bu evlenme yaşları bizim yaşadığımız dönem gibi değil. En yakın zamana kadar biliyorsun insanlar, kızlarımız ergenlikten sonra 14-15 yaşında evlenen çok Anadolu kadını olmuştur. 16-17 yaşında evlenen çok babalarımız, dedelerimiz olmuştur. Bu yaşlarda Suriye'de ne işi var bu insanların? Ama biz daha sonra biliyoruz ki tarihsel akışta Kabil Habil'i öldürdükten sonra, tövbesini yaptıktan sonra bu hatasını düzeltmek için de topluluktan da utandığı için uzaklaştığını biliyoruz. O zaman biz dedik ki bütün tabii birçok evrak, belge, bilgi filan bu Kaysun Dağı'nda olacak olan Habil olamaz, Kabil olmalıdır. Niye buraya Habil diyorlar? Sebep şu. Şimdi bir cinayet işlenmiş. Kabil mi masum, Habil mi masum? Masum olan Habil.
Abi.
Yani siz bir ziyaret etmek isteseniz kimi ziyaret etmek istersiniz? Habil'i ziyaret etmek istersiniz.
Habil'i
Eğer o ziyaret yeri Taif olursa, Arafat bölgesi, Hicaz bölgesi olursa Siyonist'in anlattığı bütün hikaye çökecek. Çünkü Siyonist diyor ki insanlık tarihinin her şeyi benim üzerime kurgulandı. Tarihi ben yazdım, benimle başladı. Ben Tanrı'nın ortağıyım. Hristiyanlarda Tanrı'nın oğlu var. Bu Siyonistler Tanrı'yla ezdüşüm, aynı, kendilerini aynı kabul ediyorlar. <coughs> Dolayısıyla eğer biz Kabil'in mezarına Habil dersek insanlar gelirler Kaysun Dağı'nda burayı ziyaret ederler. Burası da Tel Aviv'e çok yakın bir mesafede. Dolayısıyla net olarak bildiğimiz bir şey var.
bizim tezlerimizle örtüşür diyorlar.
Net bir biçimde örtüşüyorsa, bir tarih Siyonist tarihiyle örtüşüyorsa ben oraya 5 kere bakarım. Baktığım yerde de benim şimdi Habil'in mezarına dair bütün detayları bulmam lazım. Tarihsel anlatı Habil'in koyun otlattığı bir bölgeyi bize gösteriyor. Önce o otlattığı bölgeyi bulduk. Taif'te bir bölge olması lazım. Çünkü Hicaz'ın en sulak arazisi tarih boyunca Taif. Diğer bölgelerde de var, kurumuşlar vesaire. Vadiler duruyor ama bütün coğrafi ilişkiler, hidrograflarla filan çalışınca bu süreci buluyorsunuz. Ve biz burada Bütün gözlerden Irak, Taif'te bir vadinin içerisinde otlak bir arazinin ötesindeki belgeselde seyredecekler. Biz orada çekim yaparken de çok güzel koyunlar gelip otluyorlardı da yani. Ardından bu kalıntı bölgesine ulaştık. Bu kalıntı bölgesi, evet, koyunlarımızı şu an görüyorsunuz bakın.
Tamam bak gel, denk geldi.
Onlar geldiler, burada otlamayı yaptılar. Biz bu çekim aşamalarının hepsi hazırlarken dik bir vadidir burası. İnişi gerçekleştirdik. Aynı şu anda gördüğünüz karedeki gibi Habil koyunlarını otlatmak üzere geliyor. Kabil'le buluşacak. Kabil Habil'i ikna etmek isteyecek. Ve burada da şu anda Kabil'le Habil'de Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği üzere ikisi de kurbanlarını vermişler Allah rızası için. Onları yola getirmek isteyen bir Hazreti Adem var. Kabil'i bu yoldan alıkoymak isteyen. Ve Allah Azze ve Celle Habil'in kurbanını kabul ettiğini beyan ederek Kabil nefsi için kesti bu kurbanı, o yüzden olmadı. Çünkü o nefsani bir şey istiyor. Şeriate ters. Habil haklıdır söylemi oluşuyor. Şimdi bu gördüğünüz çitler garip bir şeydir. Hicaz bölgesinde giremeyeceğiniz ve girmemeniz gereken ne kadar bölge varsa zamanında İngilizler tarafından çevrilmiş. Dağın başında bile enteresan çitler var. Uğraştık, didindik, girince nasip oldu ve o bölgeyi çekebildik. Şimdi Habil geliyor ve Kabil'le buluşuyor. Bu bölgenin çok enteresanlığı var. Bir sonraki kayda geçelim. Şimdi mezar yerini gözleyeceğiz.
Geçin bir sonrakine.
<coughs> Taif'teki bu otlak arazide, evet, şu anda gördüğünüz şu mezar yeri ekliptik, dikkat ederseniz. Yani bizdeki dikdörtgen döşeme taşları değil. Şu gördüğünüz ekliptik alanın tamamı Habil'e aittir. Çünkü bütün anlatım, tarz, vadi, koyunların geliş noktası ve bu yapıların kronolojik taş mimarisi incelendiğinde bunu görebiliyoruz.
O genel görüntüye geçin.
Neden ekliptik? İlk mezarlar tamamen ekliptiktir. Bakın şurada göreceğiz şimdi.
Hocam burası neresi şimdi?
Burası Taif'te bir vadi.
Tayyip.
Arafat'a yaklaşık 40 kilometre uzaklıkta.
Yıllardır bunun araştırmasını yapıyordunuz.
Habil'e, evet, uzun yıllardan beri sürüyordu.
Çok farklı kaynaklardan yararlandınız.
Evet, hepsi bir araya getirdiğinde şimdi burada durduralım isterseniz, bir durduralım.
Durun.
Şimdi şu anda içinden geçmekte olduğum yerin bu bölgesi bayağı geniş çünkü boylar biraz daha uzun ama anlatıldığı gibi öyle 30-40 metre değil. Hazreti Adem'in boyu çok insanüstü bir boy değil. Bazen tevatürler var. Çok doğru tevatürler değil. Şu bölgenin tamamı Ekliptik. Ve burası bir mezar yeri olduğu çok net. Şimdi burada iki tane küçük yapı var. Bunlar nedir diye soracak olursanız biz sonrasında Hazreti Adem ve Havva'nın uzun yıllar boyunca mezarlarının hemen yanına iki küçük yer yaptıklarını ve bu yere gelerek çocuklarına dua ettiklerini biliyoruz. Yani mezar başında dua edilir mi diyen Siyonistik anlayıştan bugüne uzandırılan cümleler var ya, saçmalamaya gerek yok. Hazreti Adem'den beri biz ölülerimize dua ederiz. Onlardan bir şey beklemeyiz. Biz Allah'tan bir şey bekleriz ama onları ziyaret etmek zaten bir sünnettir. Hazreti Adem'den beri. Peki daha enteresan olanı belgeselde bütün detaylarını görecekler tabii. Şimdi ölümün gerçekleştiği yerin anlatısında Kabil aşağıya yuvarlanıyor ve yukarıdaki taşlarda biz kan izlerini bulduk. Ne anlamda? İnanılmaz derecede koyu kan demirleşmiş. Diğer bütün evet tam da bu taş. Bu taşın bulunduğu şu taş grubu, şu taş grubundan numuneler var elimizde.
Allah Allah.
Bu taş grubu diğerleri gibi değil. Diğer taşlar çöl ortamı, taşlık arazi. Bu arazide kızıla çalan, üzerindeki izleri çok kesifleşmiş, Kabil'den kalma. Çünkü biz Kabil'in öldürdüğü noktadayız şu anda. Habil'i öldürdüğü. Çünkü onu bir itiyor, büyük bir hızla itiyor ve ona bir taş fırlatıyor. O taş çarpıyor, kafası buralara vuruyor ve buradan aşağı yuvarlanıyor. Ve bu taş grubunun tamamı da daha sonra tutulmuş. Yani bu bölge aslında bilinmeyen bir bölge değil. Kaybedilmiş bir bölge.
Peki şu akla gelecek izleyenler. Burası nasıl daha önce bulunmadı?
Daha önce bulunmadı değil. Bundan 300 sene kadar önceden başlayan İngilizlerin bölgede coğrafyacılarıyla, tarihçileriyle Gertrude Bell okusunlar lütfen. Karış karış arkeolojik çalışma yaptığı bölgeler. Buralar bilinmeyen değil. Buralar gizlenmiş bölgeler. Eğer bulunursa biz Siyonistik bir tarih anlattık. O tarih çöker cümlesinin yazıldığı yerler. Yani bugün nasıl piramidin altında yeni bir yapılanma bulduğunu iddia ediyorlar.
Evet.
Yerinde miydi? Yerindeydi. Bilen var mıydı?
Yok.
Vardı.
Yani vardı ama.
Ama saklanıyor. Ama elinizdeki imkanlar bir yere kadar gidebiliyor. Eğer siz, şimdi şöyle de bir durum var Türker. Bugüne kadar bunu merak eden insan grubu da olmamış. Habil Kabil'i öldürmüş. Allah rahmet eylesin. Ben konuya öyle bakmıyorum. Ben ilk konuya baktığım yer, bana öğretenlerin ilk baktırdığı yer şurası. Habil'in mezarının Suriye'de ne işi var? Neden? Ya çünkü bana sürekli Tevrat'tan cümlelerle tarih anlatıyorsun.
Madem ki bunu Siyonist yapıyor, bu büyük ihtimalle burası değil. O zaman neresi diye yola çıktığınızda zaten bölgenin tarihçileri de var bu arada. Sadece biz değil. Mekke bölgesinde dünya tarihini çok iyi çalışan isimler var. Ve bu isimlerle bir araya geldiğinizde bunun Taif'te olabileceğini zaten öğreniyorsunuz. Başlıyorsunuz aramaya. Ve bölgede bu tarzda kalıntı bulabileceğiz başka hiçbir şey yok. Buraya en yakın yerleşim yeri 25 kilometre ötede.
Peki bu kalıntılar bu döneme kadar, yani insanlık tarihinin başladığını hala ne zaman başladığını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Ama şurayı biliyoruz. Bakın bugün hala Arafat Tepesi elimizde. Şimdi Hazreti Adem'le Havva anamızın buluştuğu bir yer var. Ve burası hacıların gittiğinde buluştukları ve hac vazifesini Arefe günü gerçekleştirmek için olmaları gereken bir alan ya. Burası da insanlık tarihinin ilk gününden beri orada.
Yani insanlık Göbekli Tepe'de başlamadı.
Böyle bir şeye inanmak için gerçek manada halüsinatif bir hayatın olması lazım. Halüsinasyonlara inanıyorsanız, hayalleriniz varsa kabul. Bunu hayal edebilirsiniz. Ama bizim için, İslam dini için ve dünya tarihini adam akıllı inceleyen herkes bu tarihin buradan başladığını biliyor. Madem tarih buradan başladı, izleri burada. Bu arada biz 30 bölümlük bir belgesel çektik. Tek bölüm değil ve 270 noktayı bir araya getirdiğinizde burası bir kez daha anlam kazanıyor. Çünkü biz bundan sonra Şit Aleyhisselam'ın kalıntılarını da bulduk, evini. Bundan sonra Hud Aleyhisselam'ın Arafat Meydanı'nda çizdiği hayvan figürlü taşları birebir yerinde çizimini gösterdik. Bu da belgeselimizde var. Yani <coughs> tarihte biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in hadisleriyle bize ulaşan birkaç tane Arap peygamber var. Hazreti İsmail, Hud, Şit ve Hazreti Adem Havva gittikten sonra, dünya bütün yayıldıktan sonra bu topraklarda kalanlar bunlar. Kur'an-ı Kerim'de de geçen bunlar. Ben o tarihi izlerini izlediğim zaman zaten insanlık tarihinin buradan başka bir yer olduğunu bilmiyorum. Bu arada
İnsan lafını ama tam bu arada unutturur musun bilmiyorum hocam.
buyurun.
Yani sizce insanlık tarihi kaç bin yıl önce başlamış olabilir?
Yok buyurun. Şimdi burada biraz zaman formunu konuşmak lazım. Sebep, Nuh tufanından önceki 24 saatte Nuh tufanından sonraki 24 saat aynı olmadığı için tarih konusunda anlaşamayız.
Nasıl yani?
Neden? Nuh tufanının biz ekliptik düzlemi takip ederek bütün dünyayı değil bir bölgeden hidrolojik vurgu yaptığını biliyoruz çünkü Cizre'de çalıştık biz. Orada Nuh tufanının bütün izlerini, hidrografyasını çıkardık komple.
Bu arada CIA'nin de orada çok uzun yıllar çalışma yaptı. Geçen hafta ortaya çıktı.
Sadece orası değil efendim, burada da. Her yerdeler.
Mesela CIA'nin orada çalıştığını bilmiyorduk, kendileri söyledi.
Tarihi bilmiyorsan örtemezsin. Bir tarihi örtemezsen sen yenisini yazamazsın. Tarihi sen yazmadıysan o adama mecbursun. Bugün dünyanın Siyonizme mecburiyetinin iki sebebi var ve ikisi de kağıt.
Biri kağıt para, birisi de kağıtların üzerine yazılmış olan yalan Siyonist tarih.
Kaç bin yıldır hocam?
Şimdi biz Nuh tufanının bundan yaklaşık 15 ila 17 bin yıl önce olduğunu biliyoruz. Ama Nuh tufanı ile Hazreti Adem arası diyorsak bu tufanın dünyanın dönüş hızını etkilediğini biliyoruz. Dünyanın dönüş hızı etkilendiği için o 24 saatin bugün için ne ifade ettiğine dair hesaplamalarda ayrışıyoruz. Bu ayrışma kimi kitaplarımızda 70 bin yıl olarak geçer, kimi kitaplarımızda 700 bin yıl diye geçer. Burada iki problem vardır. Bir, dünyanın dönüş hızı değişmiştir. İki, buradaki 700 bin yıl Hazreti Adem'in cennet tasvirinde var olan yılla ifadesi midir yoksa dünya ile mi? Çünkü dünyanın bir günü cennette 50 bin yıla tekabül ediyor. Anlatılan hadis-i şeriflerde ben. Yani zaman formu farklı. Kitapta yazmazda an zaman mekanı anlatmıştım, onu <laughs> seyredebilirler.
Doçent Doktor Yavuz Örneğin evet.
Orada anlattığım zaman çok gerçek bir görecelilik.
Doçent Doktor Yavuz Örneğin Nuh Tufanı ile ilgili kitabı var. O da insanlığın başlangıcının 500 bin yıl önce olduğunu iddia eder. Mesela onun kitapları çok vardır.
Şöyle işte Nuh tufanını biliyoruz. 13-17 tamam.
Ya o bayağı aslında yakın Nuh Tufanı hocam.
Nuh. Tabii ki canım, biz Nuh'u, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın evinin çekimini de yaptım ben Cizre'de. Kızının evinin çekimini de yaptım. Hazırda bekleyen ayrı bir yerde duruyor <laughs> arşivde. Zamanı gelir paylaşırız inşallah. Şimdi burası var. Şimdi ondan önceki süreç diyorum ya tartışmalı. Yani şeye benzer. Türker kaç dakika geçti program başladığından beri? Saatimiz olmazsa yani sana 5 bana 10 dakika filan.
Göreceli.
Işık altında değişiyor bu, uzayda değişiyor filan. Çünkü Nuh tufanından önceki 24 saatle bugünkü 24 saat aynı değil. Çünkü dünyanın dönüş hızı aynı değil.
Peki Nuh Tufanı belirli bir bölgede mi oldu? Tüm dünyada mı?
Tüm dünyada olmadı. Bütün dünyayı etkisi altına alan, Karadeniz'de en büyük izleri, Cizre'de en büyük izleri görünen büyük bir es çiziyor. Yani tabiri caizse kaba tabirle söylüyorum. Hani şuraları Alaska diyelim. Alaska'dan vuruyor, Hazar üzerinden geliyor, aşağıdan Afrika kıtası üzerinden vuruyor. Zaten bütün hidrografya bunu çözmeye çalışıyor. Yani su bilimcileri. Dolayısıyla ama bu es öyle bir es ki öyle Kızılırmak, Fırat gibi falan değil. Yani belki mesela 60 kilometre, 100 kilometre genişliğinde bir su havzası. Bu da kuzeyden vurduğu için, kuzeydoğudan vurduğu için dünyanın dönüş hızını etkiliyor. Yani dünya yavaşlatıyor.
Vay be. Bu arada demiştin aslında, orayı hatırlayabilecek misin bilmiyorum hocam.
Evet, bu arada yaşanmış olan bu sürecin bütün o etkileşimlerini daha iyi anlayabilmek için bölge insanlarıyla görüştük. Nedir bunlar, bu kalıntılar? En eski insanlar bile şu ifadeyi kullanıyorlar. Burayı yıllar boyunca insanlar gelip ziyaret ettiklerini dedelerimiz anlatırlardı. Burada da çok eski, insanlık tarihinin en eski büyüklerinden biri yatarmış ama sonrasında Osmanlı Devleti'nden sonra buralar yasaklandı dediler. Hicaz bölgesinde pek çok bölge şimdi yavaş yavaş açılıyor. Hatta haddinden fazla <laughs> açıldığı bölgeler de var. Görmüştür izleyicilerimiz. Ne yazık ki hatta onu da programı yaptık hatırlarsan, beraber çekim yaptığımız Tapınak Şövalyeleri için çok önemli dediğim yerde tapınakçılar yeni bir konser yaptılar.
Şimdi birazdan onu göstereceğiz. Evet. Evet. Birazdan göstereceğiz onu.
Dolayısıyla efendim bizim yaptığımız tespitlere göre tarih çok çalışılması gereken, derinleşilmesi gereken bir alandır. Taif'te bulduğumuz pek çok belgeyle kendimizce delillendirebildiğimiz Habil Efendimizin mezar yeri, Hazreti Adem Efendimizin ve Hazreti Havva Anamızın makamları, yani gelip oturup çocuklarına dua ettikleri bir yerdir. Hala koyunlar otlatılmaktadır. Bölge girişe genel olarak kapalıdır ve bu vadinin ilerisi direkt Arafat Meydanı'na doğru açılan 40 kilometrelik bir havza doğru açılmaktadır. Pek çok hadiste beyan edilen usul de burayı tarif etmektedir. Uzun süre yapılan çalışmalar sonrası, çünkü şunu merak ediyorsunuz, yani ekliptik mezar olmaz. Ama biz biliyoruz ki Nuh tufanından önce insanlar ekliptik mezarlara gömülüyordu. Yani dairesel mezarlara. Çünkü Kabe-i Muazzama'nın da ilk yapım aşamaları hep ekliptikti yani. Hicri filan alırsanız ekliptik bir düzlem vardı. Dünyanın dönüşü gibi diye tabir edelim. Sonradan biz dikdörtgen forma geçmişiz tarihte. Dolayısıyla oradan bakınca, insanları araştırınca, hadis-i şerifleri ortaya koyunca, topografya, hidrografya ve bizim bütün kadim kütüphanelerimizden elde ettiğimiz verilerle beraber buranın Hazreti Habil'in mezarından olduğuna dair verilere ulaşmış olduk.
Ulaştık.
Ve bu taşlarda da kanlara ait olan izleri, detaylarını aldık, örneklerini aldık. Tabii ki onların da testleri falan yapılacak bu süreçten sonra daha iyi anlayacağız. Neden yaptık bütün bunları? Aman biz farklı olalım diye değil. Aman Siyonistlerin şu yazdığı tarihi bir daha düşünelim.